Türk sinemasının emektar oyuncularından olan 64 yaşındaki Halil Kumova, Malatya'da çekimleri devam eden Zalo isimli sinema filminin setinde solunum yetmezliğine bağlı olarak geçirdiği rahatsızlık sonucu hayatını kaybetti. Usta oyuncunun ani vefatı ise filmin başrol oyuncusu Sermiyan Midyat başta olmak üzere set çalışanlarını yasa boğdu. Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinde çekimleri devam eden Zalo adlı sinema filminde rol alan 64 yaşındaki usta oyuncu Halil Kumova setteyken aniden rahatsızlandı. Set görevlileri tarafından hemen Turgut Özal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Kumova'nın kalbi durunca hemen müdahale edildi. Kalbi tekrar çalıştırılan usta oyuncu yoğun bakıma alındı. Ancak burada da tekrar kalbi duran yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. İlk tetkiklerde zatürreye bağlı solunum yetmezliği sebebiyle hayatını kaybettiği belirlenen Kumova'dan Covid-19 testi için örnek alındığı da öğrenildi.